Özgül'ün mutfağından herkese merhabalar. Bugün üstü çıtır, içi yumuşacık, mis gibi su böreği yapacağız. Bunun için öncelikle 4 adet yumurta, 1 çay bardağı su, 1 tatlı kaşığı tuzu ilave ettikten sonra alabildiğin kadar unu ekleyip iyice yoğuruyoruz. Fazla yumuşak bir hamur olmayacak. Bu şekilde iyice yoğurduktan sonra hamurun dinlenmesi için üzerine buzdolabı poşeti geçirip yarım saat kadar dinlendiriyoruz. Yarım saat dinlendirdikten sonra hamurlarımızı 6 eşit parçaya bölüyoruz. Bu şekilde böldükten sonra bezeleri ayırıyoruz. Bezeleri bu şekilde yapıp daha sonra yarım saat kadar dinlendiriyoruz. Hamurlarımızı yarım saat dinlendirdikten sonra üzerine un serpip çok fazla ince olmayacak şekilde tepsi büyüklüğünde açıyoruz. Bu şekilde bezelerimizi açıp haşlamak için bir kenara ayırıyoruz. Ayrıyeten haşlamak için tenceremizde suyu kaynatıp üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekleyip bu şekilde açılan hamurlarımızı haşlamak için bir kenara ayırıyoruz. Daha sonra ayırdığımız iki bezemizi de birini altına birine de üstüne olacak şekilde daha ince bir şekilde açıyoruz. İnce açtığımız hamuru tepsimizin en alt kısmına yerleştiriyoruz. Daha sonra üzerine haşlamış olduğumuz yufkalarımızı seriyoruz. İki kat alta serdikten sonra ortasına istediğiniz bir peynir çeşidini ekleyebilirsiniz. Yufkalarımızı bu şekilde tepsiye sererek üzerine hafif yağ serpiyoruz. Daha sonra en üst kata incelttiğimiz yufkamızı yerleştirerek en üst kata tekrardan yağ serperekten dilimliyoruz. Üzerine arzuya bağlı olaraktan çörek otu, susam serpiştirdikten sonra 200 derecelik fırında altı üstü iyice kızarana kadar pişiriyoruz.
Umarım beğenmiştirsiniz. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Şimdiden yapanlara afiyet olsun.